Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Kıymetli arkadaşlar, bugün dersimiz fiil cümlesiyle ilgili olacak. E, fiil cümlesi arkadaşlar ne demek? Fiil cümlesi cümlenin bir cümlenin ilk kelimesi fiille başladıysa biz buna fiil cümlesi diyorduk. Eğer bir cümle isimle başladıysa biz buna isim cümlesi diyorduk. Bugün de arkadaşlar detaylı bir şekilde isim cümlesinin kuruluşuyla ilgili detaylı bir şekilde analizleri yapıp öğreneceğiz inşallah. Kıymetli arkadaşlar, Arapçada e, e, fiil çekimleri on altıya kadar da çıkıyor. Ama Türkçemizde bir fiilin çekimi altı çekimi vardır. Mesela dikkat burada yapabilirse yazalım arkadaşlar. Evet, dikkat edersen mesela şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Evet. Gittim arkadaşlar. Mesela şöyle yapalım. Evet. Buraya yazalım arkadaşlar. Gittim. Evet. Ee, gittin. Gittin arkadaşlar. Gittin. Evet. Gitti. Evet arkadaşlar. Evet. Ve şurada yazalım bunları da arkadaşlar. Evet. Şurada yazalım. Ve şurada yazalım. Gittik. Gittik. Gittiniz. Gittiniz. Gittik. Evet. Ve gittiler arkadaşlar. Dikkat edersin burada. Gittiler. Evet arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, buna böyle şey e, açılımı yapalım. Gittik. Aslında burada arkadaşlar gittim. A burası arkadaşlar. Bu birinci çekimimiz arkadaşlar. Dikkat edersin, bunu kırmızıya boyatayım. Gittim. Ben gittim. Şurada gittin. Evet, sen gittin. Gitti de bakın arkadaşlar ek almaz. Çünkü köktür. Arapçada bunu göreceğiz şimdi. Şurada arkadaşlar şöyle yapalım. Bunları bir uzatayım böyle. Evet. Gittik arkadaşlar. Bakın üç tane Türkçemizde tekil vardır. Gittim, gittin, gitti. Gittik de çoğulu arkadaşlar. Dikkat ederseniz gittik, gittiniz arkadaşlar. Bu bunlar öznedir. Bunları unutmayalım. Bir de gittiler arkadaşlar. Kaç tane var? üç tane çekimimiz var arkadaşlar. Bakınız. Gittim ben. Onun çoğulu gittik.
Gittin sen, onun çoğulu gittiniz. Gitti o, gittiler onlar. Gördünüz mü? Türkçe'de bu altı çekimin dışında çekimler yok arkadaşlar. Ama Arapçada şimdi göreceksin altı, altı çek, on altı çekim çıkacak arkadaşlar. Çünkü Arapçada erilik dişilik söz konusudur. Aynı zamanda ikiler söz konusudur. Onun için mesela Türkçemizde gitti dediğimiz zaman kadınların gittisi ayrıdır, bayanlarınki ayrı Arapçada. Mesela gitti zehebe erkek için, bayan için zehebe. Mesela onlar gittiler, erkeklerin onlar çoğul olarak gittiler demesi farklıdır e, dişilerden. Zehebu erkekler gittiler. Zehebne bayanlar gittiler. Onun için arkadaşlar bu e, ayırtı öce, e, özellikler, ayırtıcı özellikler iki dilin arasında bulunmaktadır. Öyleyse arkadaşlar a bunları unutmayın. Bunlar neydi? Bunlar e, Türkçemizde özne diyoruz. Arapçada bunların adı fail. Bu değişmez. Mesela gittimde arkadaş asla bu değişmez. Gittim, geldim, yine m geldi. Yazdım, yine m geldi. Koştum, yine m geldi. Bak burada da gittin, yazdın, baktın, yine ne geldi? Bunlar değişmezler. Bak kökte arkadaşlar bir şey olmadı. Gitti dediğim zaman kim gitti? Ali gitti ya da Ayşe gitti deriz. Bunun kök, bu köktür. Bunun faili gelirse bunu açıktan bir isim gelir. Mesela Türkçe'de bunlar sabit. Arapçada şimdi bu sabitleri göreceğiz arkadaşlar analizleri yapırken. Gittik bakın arkadaşlar biz gittik değil mi yani? Geldik yine K geldi, K geldi. Koştuk yine K, K geldi. Yazdık yine K geldi arkadaşlar. Burada da gittiniz bak yazdınız yine niz geldi. Koştunuz baktınız gittiler geldiler yazdılar. Bunlar A bunlar arkadaşlar bunların adı Türkçemizde biz özne diyoruz. Ama Arapçada bunların ismi faildir arkadaşlar. Ama muttasıl fail, e, damirun muttasıl fi mahalli rafil fail, öznenin yerinde bulunan bunlar faillerdir arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi kıymetli arkadaşlar bunların detaylı analizleri yapalım. Bakın burada şahıs zamirleri yazmışım. Bunlar şahıs zamirler. Bunlar ise bitişik zamirlerdir arkadaşlar. Tamam mı? Ene ben ama şahıs zamirler ya da ayrık zamirler bunlar tek başlarına anlamı vardır. Ama bunlarda fiillerle birlikte gelmese anlamları yoktur. Fiillerde manaları anlaşılır. Bakın arkadaşlar şimdi bu önce sağ tarafındaki olan burası mazi fiili. Bak el fi'lu madi. Burası mazi fiili. Burası da muzari fiili. Önce arkadaşlar ben mazi geçmiş zaman fiilin analizi yapayım. Sonra sol tarafıma da muzariyi de ele alacağız arkadaşlar. Bakınız buraya. Zehebtu. Tu kimdir burada arkadaşlar? Tu benim. Bakın Türkçemizde de m, m geldi. Arapçada m'nin karşılığı tü'dür arkadaşlar. Bakınız zehebtu gittim. Ama bununla birlikte okursam ben gittim. Buna gerek yok. Şunu bunu okumayalım arkadaşlar. Ama analiz açısından burada olsunlar bunlar. Çünkü Zehebtu bu tu bitişik zamirdir, öznedir. Bu da ayrık zamirleri öznedir arkadaşlar. Bunlar ayrık zamirleri, e, zamirleridirler. Şahıs zamirleri ya da abu bitişik zamiri. Bunun adı Arapça faildir. Asıl faili eylemi yapan abu kişidir arkadaşlar. Bu tudur. Türkçemizde de bu. Gittim. Kim gitmiş? Ben gitmişim. Eylemi yapan benim arkada. Bak burada abu m'den anlaşılıyor değil mi? Peki bakın arkadaşlar. Zehebne. Arkadaşlar tu a bunu işaret edeyim böyle. E bunu şöyle işaret. Burada kadın erkek ortak arkadaşlar. Evet. Hem kadın bir kadın da diyor zehebtu gittim, hem erkek de gittim. Burada değişmez ama diğerleri değişecekler. Şurada da değişen bir şey yok. Zehebne arkadaşlar gittik. Bak Türkçemizde a bu nunun n'nin karşılığı k'dir arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Evet. Şimdi kök fiili çıkacak bize arkadaşlar. Zehebne gitti. Öyleyse arkadaşlar bu da hem e, erkekler için hem de bayanlar için ortak arkadaşlar. Demek ki tu ile ne ortak. Bakın arkadaş buraya. Evet. Burası zehebte sen gittin. Muhatap erkektir. Türkçe'de yine nedir arkadaşlar gördünüz mü? Abu nunun karşılığı Arapçada t'dir. Zehebte. Peki kökü nerede çıkacak? A bunları attıktan sonra tıpkı gitti, gitti de git olduğu gibi arkadaş. A burada var ya. Gitti A burada olduğu gibi bu köktür. Bak buna bitişen şey yok değil mi arkadaşlar? Arap şimdi o çıkacak burada. Hangisi çıkacak belli olacak. Zehebtüme ikiniz gittiniz. Bakın arkada Türkçe'de, Arapça'da ikil de var. Türkçemizde e, ikiniz e, gittiniz dediğiniz zaman çoğul olur. Ama Arapça'da ikil çoğul değildir. İkil ikidir müsenna arkadaşlar. İkiniz git ama Türkçe'ye tercüme ederken e, tıpkı çoğullar gibi tercüme edeceğiz. Ama Arapça gittin a bu t ile ma arkadaşlar ikiniz demektir. Zeheb, zehebtüme. Tamam arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Ee, bir saniye arkadaşlar bunları da dili çevireyim şeye. Zehebtüme böyle. Evet. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Böyle kalsın. Evet. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Zehebtüme ikiniz gittiniz. Burada ise arkadaşlar entüm siz. Zehebtum bak burada. Zehebtum bak T ile M geldi. Nis. A bu çoğuldur arkadaşlar. Ama Türkçemizde iki, iki de çoğul olduğu için ister istemez biz ona göre uyarladık. Ama normal Arapçada T ile mim çoğul değildir. İkildir. İki kişidir arkadaşlar. Ama burada T ile mim arkada burada çoğuldurlar. Zehebtum gittiniz. A bu nizin karşılığı Türkçe, e, Türkçe ve Arapçada arkadaşlar T ile mimdir. A bunları ezberlememiz gerekir. Arkadaşlar sadece biz bu kalıbı ezberlersek bir uygulamayı bütün fiil kuralları bu kural üzerine gidiyor. Bakın buraya kadar kıymetli arkadaşlar. Zehebe gitti. A burada da gitti. A bu, bu köktür arkadaşlar. Bunu unutmayalım ha. İki tarafı da işaret edeyim. A bu köktür kıymetli arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada bitişik zamir A bunlar bitişik fail arkadaşlar. Bunlar öznedirler. Şu da öznedir, faildirler. Bunlar bak üçüncü tekil şahsa gelmiş kök çıktı. Bir sözlükte bir fiilin kökünü öğrenmek istersen üçüncü tekil şahslar var. Bizde çekim yok. Özne sözlüklerde, kamuslarda, mucemlerde.
Normal olarak bir fiil çekimi yok. Gittim, gittin, gitti, gitti, gittiler. Bu şekilde yazılmaz. Ne diyor? Gitti. Üçün gitti ama ona bakarsın. Ondan sonra sen bunu seçersin. İstediğin zaman a bunu mu eklersin, bunu mu eklersin, şunu mu eklersin, bunları mı, bunları mı eklersin? O zaman sen o çekimi kendi keyfine göre çeker yaparsın. Öyleyse arkadaşlar Türkçemizde de bak gitti köktür. Fiil, Arapçada kök hiç bu ekleri almaz. Onun öznesi gelirse açıktan bir isim gelir. Mesela zehebe Muhammedun, Muhammed gitti. Ama bunlarda bitişi gelir. Gittim, gittin, gitti, gittik. Bu şekilde gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, zehebe o ikisi gitti. Bak o tekildir. Zehebe o ikisi gittiler. Abi gördün mü arkadaşlar? Bu da erkektir. Bu e, elif iki erkeği gösteriyor. Zehebu ikiden fazla o vav elif var ya arkadaşlar. Türkçe'de karşılığı lerdir. Zeheb ne? Evet. Zehebe git. Ama ister istemez ikil de olduğu için Türkçemize uyarlarken ler gelmesi gerekir. Çünkü Türkçe'de birden fazla çoğul ler gelir, lar gelir. Ama Arapçada ise bu e, elif arkadaşlar ikilin göstergesi, bu çoğul değildir. Ama Türkçe'de böyle olmaz, e, tercüme etmemiz gerekir. Zehebu bakın arkadaşlar, zehebu gittiler. Bak gördün mü arkadaşlar? Zehebu vav elif neyin göstergesi? Lerin göstergesi. İşte arkadaşlar a bunların unutmayın, bunlar bitişik zamirler, yani damir-i muttasıl fi mahalli ref'il faal deniliyor Arapçada. Bunlar öznenin yerinde e, bitişik zamirlerdir arkadaşlar. Bunlar öznenin görevi yaparlar arkadaşlar. Ama bunu unutmayalım arkadaşlar. Bir sözlüğe, bir muceme baktığın zaman köke bakacaksınız. Kökü aldıktan sonra a bu kırmızı ekleri, zamirleri, bitişik zamirleri a buna ekleyerek istediğin çekimi yapabilirsin arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar buraya kadar erkekler içindi. Yine bayanlara bu sefer dönüyor. A buradan var ya, var ya kadar. Buraya kadar değerli arkadaşlar şöyle yapalım. A böyle yapalım. Bak bayanlarınki burada başlıyor. Baksana. Önce zehebtu, zehebne, zehebt a buraya kadar. Bu üçüsü kıymetli arkadaşlar. A bu üç tanesi, tamam mı? Üç tanesi erkek kadın ortak. Diğeri hepsi. Mesela zehebtu bir erkek de diyor zeheb, zehebtu gittim. Bir bayan da zehebtu diyebilir. Zehebne gittik. Erkekler de biz gittik diyebiliriz. Bayanlar da diyebilir. Zehebtüme ikinize gittim. Bu üçüsü ortak. Diğerleri değişiyor. Zehebte, zehebtum, zehebe, zehebe, zehebu. A bunlar bir, iki, üç, e, dört, dört, beş tane değişiyor. Ama üç tane kadın erkek ortak. Burada da kadınla e, erkek aynı. Burada da kadın erkek aynı. Burada da aynı arkadaşlar. Bak şimdi gör. Şimdi zehebtü'den zehebne, zehebte, zehebtüme, zehebtüm, zehebe, zehebe, zehebu. Evet buraya kadar erkekler için dizayn ettim. Şimdi yine burada başlıyor arkadaşlar. Bakınız. Zehebtu bayan. Şunu aşağıya doğru bayanlarınki yazdım. Siz burada A buradan aşağıya doğru yukarıdaki A buradan zehebtü'den karşılaştırınız arkadaşlar. Bakarsın kadınlarınki erkekler ne farkı var?
Zehebtu arkadaşlar bu tu kadın erkek dedim ortaktır. Gittim. Zehebne kadın erkek ortak. Bak arkadaşlar zehebti. Yukarıda sen gittin dediğimiz zaman ne diyordu arkadaşlar? Zehebte. Bakın burada zehebte erkek için sen gittin ama bayan için değerli arkadaşlar zehebti dememiz gerekir. Mesela karşımdaki bir bayan oturuyorum. Diyorum zehebti. Ama karşımdaki bir erkek oturuyorsa diyeceğim zehebte. Bu T ile okunur. A, buna dikkat etmemiz gerekir. Evet. Ee, zehebtüme. Bak burada ortak arkadaşlar. Gördün mü? A zehebtüme dedi. Burada da yazdık ya. Bu kadın erkek burada ortaklar. A, bunları unutmayalım. Tamam mı? Evet. Zehebtünne. Gittiniz. Bak gittiniz. Bu T ile nun geldi. Peki siz gittiniz. Erkeklerinki nasıl? Zehebtüm. T ile mim geliyordu. Ama burada T ile nun geldi arkadaşlar. Gördünüz mü beyler? A burası. Zehebtünne gittiniz. Gördünüz değil mi? Peki erkeklerin te, te, tekil şahsı, üçüncü tekil şahsı ne geldi? Zehebe. Peki bayanlarınki ne oldu? Zehebet. A bu T tenistir arkadaşlar. Bu zamir değildir. Bunun adı T tenis. Yani üçüncü tekil şahs kadın mı erkek mi erkekten ayrılması için bak erkeklerinki zehebe, bayanlarınki ne olmuş? Zehebet olmuştur burada. Evet arkadaşlar. Zehebete bak, erkeklerinki zehebe ikil böyle gelirken, elif gelirken bayanlarınki arkadaşlar eliften önce T de var. Zaten T teniste burada var ya. A burada zaten T vardı. Elif de ekledim. Zehebete o iki bayan gittiler. Peki zehebne ne oldu arkadaşlar? Zehebne bu nun çoğulur. O kadınlar gittiler. Bakın buraya bakınız. Erkeklerin çoğulu neydi? Vav elifti değil mi? Gittiler. Ama bayanlarınki sade nun gelir arkadaşlar. Sizden ricam burası bu kalıbı sade bu kalıbı tek anlarsanız, kavrarsanız bütün Arapça çekimleri hepsi bu sistem üzerine kurulu. Önemli olan arkadaşlar A bu iyelik zamirleri iyi kavramaktır. Demek ki bunlar şu anda bunlar öznedirler. A bu öznedir. Bu da öznedir. Türkçenin karşılığı gittim ben, beni gösteren bu m'dir. Arapçada beni gösteren bu bu tu'dur. E, e, gittik gittik bizi beni gitmemizi sağlayan kimdir arkadaşlar burada özne? K'dir. Arapçada K'nin karşılığı nedir? E, gittin sen gittin seni gösteren kimdir? Nedir? E, e, Arapçadaki seni gösteren T'dir arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bunları iyi kavrarsa kök de budur. Bak istediğim fiil mesela bir tane başka bir fiil burada uygularım arkadaşlar. Ne diye? Ketebtu yazarım. Z, bu zehebtu yazdım. Bak e, ketebtu, ketebne, ketebte, ketebtume, ketebtum, ketebe. Bak köke geldik. Ketebe uzattım biraz uzak e, e, uzun okudum. Ketebu bak buraya kadar erkekler için diyelim. E, ketebtu, ketebne, ketebti, ketebtume, ketebtunne, ketebet, ketebete, ketebne. Başka fi, fiil uygulayalım arkadaş. Aynı sistem gelecek. Değişen bir şey yok.
Celestu oturdum. Celestu oturdum. Celesne, celeste, celestüme, celestum, celese. Celese bak uzun okudum. Celesu, celesu. Erkeğe, erkeklerin buraya kadar. Celestu, celesne, celesti, celestume, celestunne, celeset, celesete, celesne. Başka bir kelime daha, bir fiil daha çekeyim. Ekele fiili. Bak kök söylüyorum. Ekele a burası mesela. Burası zebe kök değil mi? Bir kök ana buna benzer bir kök getir. Ekele yedi. Ekeltu, ekelne, ekelte, ekeltume, ekeltum, ekele. Ekele. Biraz uzun okudum değil mi? Ekelu, ekeltu, ekelne, evet ekelne, ekelti, ekeltume, ekeltunne, ekelet, ekelete, ekelne. Bu şekilde arkadaşlar bütün fiillerin çekimleri böyle yapılır ama bunu unutmayın. Kök, kökleri bakacaksınız, sözlükte çıkaracaksınız. Artık bu ekleri onları bitiştirerek kimin kast ettiğiniz burada zaten belli olacak arkadaşlar. Bunun öznesi geldiği zaman açıktan bir isim geldi. Mesela zehebe kim gitti? Ali ya da Ayşe. Zehebe Muhammedun. Bak bununki açıktan bir isim geldi ama bunlarınki bitişik gelir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar sol tarafa da geçeyim. Burası neydi? Biz fi'lül madi, mazi fiili gördük. Şurada ne var arkadaşlar? Muzari. Ama muzaride arkadaşlar şunu da unutmayalım. Muzaride kıymeti arkadaşlar e, şu muzarat harfleri vardır. Evet arkadaşlar. E, şöyle yapalım. Mesela ne? Evet arkadaşlar. E, evet arkadaşlar. Ne vardır? Bak e, eli var. Bunlar e, muzarat harfleri arkadaşlar. E, ben şurada yazarım arkadaşlar. Evet, şurada yazarım arkadaşlar. Bakın. Evet. Ondan sonra arkadaşlar ne vardır? Evet. Ondan sonra arkadaşlar T vardır. T vardır. Ondan sonra arkadaşlar Y vardır. Bunlara muzara harflerin göstergesi arkadaşlar. Evet, dikkat ederseniz evet A buraya kadar arkadaşlar. Evet. Bunlara muzarat harfleri deniyor arkadaşlar. Evet. Bu muzarat harfleri arkadaşlar. Evet. E, bunlar e, neyin göstergesi? Bunlar muzari harfinin göstergesi arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Evet. E, E, N, T, Y. E beni gösteriyor. N bizi gösteriyor. T arkadaşlar seni gösteriyor. Y de onu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bunları arkadaşlar detaylı bir şekilde muzari üzerine de uygularım arkadaşlar. Bakınız. A bu dört tane harfi. Bunlar muzaraat yani muzari harfleri deniliyor. Bunları unutun. Bakın arkadaşlar.
Mazi mazi fiilin sonu daima mebnidir arkadaşlar. Sonu fethalidir. Bak kök fiilidir. Bak köktür. Bunlar da arkadaşlar bunlar o, e, fail oldukları için bunlar normal bir mazi fiilin sonu fethalidir. Bak zehebe. Bak bakın arkadaşlar bunun sonu nedir? Fethadır arkadaşlar. Ama muzari harfleri, muzari e, fiilleri arkadaşlar e, sonu e, ötre olabilir. Eğer cezm ve nasıb edatları gelmezse sonları ötredir. Nasıl fetha yapan edatlar gelse bunların önlerine sonu fethali olur. Cezm edatları gelirse sonları ne olur arkadaşlar? Sonu e, evet sükun olur arkadaşlar, tamam mı? Onları zaten göreceğiz. Ama şu anda bu fiilin önünde bir şey olmadığı için, bir edat gelmediği için daima muzari fiillerin sonları neyle okunması gerekir? Ötreyle. Arkadaşlar a ben bunu kaldırırsam, bunu kaldırırsam direkt mazi verecek. Bak, e, baksın arkadaşlar burada şöyle oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Zehebe gitti. Gördünüz değil mi? Demek ki arkadaşlar bu kökü verdi. Baksana buraya kök, bakın arkadaşlar köktür. Şu köktür. Bu kökün başına elifi koyduğumuz zaman ne oldu arkadaşlar? Bakınız. Bak nasıl şimdi gelecek. A bu elif beni gösteriyor arkadaşlar. Ezhebu gidiyorum. A bu arkadaşlar bu elifin karşılığı, bu hemzenin karşılığı undur arkadaşlar. Unutmayalım ha. Ezhebu gidiyorum. Şurada ise arkadaşlar unutmayalım muzari fiillerin sonları daima ötreli okunur. Bak bu, bu nun nedir? Neshebu arkadaşlar. Neshebu da şöyle arkadaşlar. Neshebu. Evet. Bu nun bizi gösteriyor. Gidiyoruz. A işte onun karşılığıdır. Neden sonu öteli oldu arkadaşlar? Muzari fiillerin sonları ötelidir. Ben şimdi ben bu muzarat harfleri kaldırırsam mazi fiilin a burası bize verecek. A bu kökü verecek. Biraz bak kaldırayım arkadaşlar. Bunu da burada kaldırayım arkadaşlar böyle. Bakın. Bunu kaldırıyorum arkadaşlar. O zaman kök oldu değil mi? Z, H, B. A bu da burada kalkar arkadaşlar o zaman. A bu dama burada kalkar, sonu fethali oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? A burası bize verdi. A burası bize verdi. O zaman arkadaşlar muzari harflerin harfleri kaç tane harf olduğunu bunu iyi bilmemiz gerekir arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Nezhebu, nezhebu gidiyor. Bak burada A mu muzarat harfleri iyi bilmemiz. A bunları elif, nun, t, y. Her birisinin kime geldiğini iyi bilmemiz gerekir. Elif beni gösteriyor. Tamam arkadaşlar. Ne bizi gösteriyor? T seni gösteriyor muhatap bakın. Tezhebu gidiyorsun. Tamam mı arkadaş? Ama tezhebeni yine T seni gösteriyor ama bu elif nun da ikidir. İkiniz gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar. Bu elif nun elif e, ikilin göstergesi. Ama yine T ile başlıyor değil mi arkadaşlar?
Evet. Peki ikiden fazla olursa vav nun de gelir arkadaşlara. A burada bak gördünüz mü? A burası arkadaşlar. Evet. Evet bu faildir arkadaşlar. Bak burada T seni gösteriyor. Burada da bak T sen. T bu gidiyorsun. T bu yine ikiniz gidiyorsun. Yine T ile başladı. T yine geldi buraya T bu ama bu tekildir. Bu ikildir. Elif nun geldiği için sonunda da vav nun de gelir arkadaşlar değil mi? Bu da çoğuldur. Tezhebune gidiyorsunuz. Tezhebu gidiyorsun. Tezhebeni ikiniz gidiyorsunuz. Tezhebune gidiyorsunuz sizler. O zaman onun kökü baksana arkadaşlar. Bak tekil böyle. Tekil böyledir. Bunu attığın zaman e, ve bunları ve a bunları attığı zaman yine kök çıkar. Mazi fiilin kökü çıkar değil mi arkadaşlar? Bu neydir? Y üçüncü tekil şahsı gösteriyor. Bak burada gördük ya. A baksana Y. Y üçüncü tekil şahısları gösteriyor arkadaş. Bak yesebu e, evet. E, nerede arkadaşlar? E, yesebu A burada. Kıymeti arkadaşlar bak yesebu o gidiyor. Yine Y ile başladı. Yesebu o ikisi gidiyor. Bak Y ya zaten üçüncü tekil şahıstır. O tekildir. Ama burada ikil oldu yine Y ile başladı. Yeshebeni A bu elif nun de ikili gösteriyorlar arkadaşlar. Yeshebune yine üçüncü tekil şahıs ama çoğuldur arkadaşlar. A vav nun. Bu üçüncü tekil şahıs tekildir. Bu üçüncü tekil şahıs eli ikildir. Bu üçüncü te, e, şahıslar e, üçüncü şahıslar çoğuldurlar. Bu birinci şahıs tekildir. Bu e, evet üçüncü pardon üçüncü te, şahıs e, tekildir. Bu üçüncü şahıslar ikildirler. Bu üçüncü şahıslar çoğuldur. Bak vav nun çoğul oldu. Burada elif nun ne oldu? Elif nun ikil oldu. Ama o sonunda bir şey olmazsa şöyle yetiniyorsa bu tekildir. Öyleyse arkadaşlar şurada yine başlayalım. Ezhebu gidiyorum. Neshebu gidiyoruz. Teshebu gidiyorsun. Teshebeni gidiyor. İkiniz gidiyorsunuz. Teshebune gidiyor. Ama Türkçemizde gidiyorsunuz. Bak tercüme aynısı geliyor. Neden? Çünkü Türkçe'de çaresi yoktur. Ya Arapça geniş bir dildir. İkil olduğu için arkadaşlar yine Türkçemize gidiyorsunuz eklememiz gerekir. Tamam arkadaşlar? Yesebu o gidiyor. Yeshebeni o ikisi gidiyor. Yeshebune onlar. Demek ki ye üçüncü şahısları gösteriyorlar. T muhatapları ikinci şahısları gösteriyor. Elifle elif beni gösteriyor. Nun de bizi gösteriyor arkadaş. Bunlar çok dikkat etmem. Demek ki A buraya kadar erkekler için yaptım arkadaşlar. A buraya kadar erkeklere ait arkadaşlar. Bakın nerede kadınlara ayrılır arkadaş. Eshebu ile nesebu aynı. Bak eshebu bu bir arkadaş. Kadın erkek burada ortak. Nesebu da kadın erkek burada ortak. Tamam arkadaşlar. Bir de kimde ortak? A burada arkadaşlar. Bunun dışında hepsi ayrılır arkadaşlar. Bak bunlar çok dikkatini çekmek istiyorum. Bir kadın da der ki eshebu gidiyorum. Bir biz bazı kadınlar biz gidiyoruz der. Erkekler diyor biz gidiyoruz. Tezhebeni ikiniz de muhatap iki erkek iki bayan da diye biz gidiyoruz. Ama buraya bakın şimdi bayan erkek şeye başladım arkadaşlar. Bayankilere bak başladım burada arkadaşlar. Bunu farklı bir renkle şeyde.
Bayanlarınki A burada başlasın arkadaşlar. A burada başlasın. A bu şekilde bakın. Evet, ezhebu gidiyorum. Bak tıpkı erkekler gibi. Nesebu yine gidiyor. Hem erkek hem kadın burada ortak. Tezhebine bakın arkada, tezhebine gidiyorsun. Peki sen gidiyorsun. Erkeklerinki neydi? Bak tezhebu bak. Tezhebu gidiyorsun değil mi? E, e, dört harfli ama burada sen gidiyorsun dediğimiz zaman bayanlarınki arkadaşlar neyde gelir arkadaşlar? Yenun de gelir. A bakın arkadaşlar. Ama erkeklerinki tezhebu A buraya kadar, B'ye kadar gelir. Bu yenun de eklenir. Tezhebu gidiyorsun. Tezhebeni zaten erkek kadın ortaktı. Tezhebne arkadaşlar bakın gidiyorsunuz. Gördünüz mü? Tezhebne gidiyorsunuz. A bunu peki gidiyorsun erkeklerinki nasıl oluyordu? Bak tezhebune vav nun gelirken tezhebune siz erkekler gidiyorsun. Bakın arkadaşlar bayanlarınki sadece nun gelir. Tezhebne gidiyorsunuz siz bayanlar. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Zaten burada yapmışım. A burada muhatap, mütekellime bayan, muhatap bayanlar, mugaybe bayan. Bu üç kısma bir, iki, üç. Yukarıda bir, iki, üç erkek erkek ve kadında birbirine ayırtmışım. Bakın arkadaşlar bayanların üçüncü tekil şahsı T ile başlar. Halbuki bak e, arkadaşlar erkeklerin muhatabı T değil mi? Tesebu gidiyorsun. Ama bayanların üçüncü tekil şahsları Y ile başlama. E, evet te, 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 tesebu gidiyor. Halbuki erkeklerinki arkadaşlar dikkat ederseniz A böyle yapıyordu. Erkeklerin şöyle gelir değil mi arkadaşlar? Evet dikkat edersiniz. E, bak dikkat edersin burada. Bayanlarınki arkadaşlar ne oldu? Evet dikkat edersin burada. Evet tezhebu gidiyorsun arkadaşlar. Nasıl olmuş? Evet. Tezhebu gidiyorsun arkadaş. O, pardon tezhebu o gidiyor. O bayan gidiyor. Tezheben yine baksanın bayanların üçüncü tek, tekil şahısları Y ile başlamaz. Erkeklerinki Y ile başladı. Üçüncü tekil şahıslar. Yeshebu, yeshebeni değil mi arkadaşlar? Tezhebu gidiyor o bayan. Tezhebeni o iki bayan gidiyor. Yeshebne o bayanlar gidiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde kıymetli arkadaşlar bunları özetlemiş olduk. Zaten bunları hep tekrarlayacağım. Allah'ın izniyle siz de bu iki kalbi hem mazi hem muzari algılarsanız, kavrarsanız hiçbir sıkıntımız kalmaz. Bundan sonra da zaten arkadaşlar bunların yine her verdiğimiz alıştırmalarda bu dersten sonra alıştırmalar gelecek. Alıştırma, alıştırmalarda da detaylı bir şekilde cümlede yer alan bütün fiillerin analizleri yapacağız. O zaman sıkıntınız kalmayacak Allah'ın izniyle. Bakın arkadaşlar burada önemli notlar yazmışım. Muzari fiilin muraptır. Yani sonu ötre fetha ve, e, ve esra, e, esra değil arkadaşlar. E, sükun arka olabilendir. Burada e, baskı hatası oldu. Fetha evet ötre fetha ve e, sükun. Şunu yapayım arkadaşlar. Evet. Cezim arkadaş yaparım. Cezim. Cezim. Yani sükunlu arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Olabilendir arkadaşlar burası. De- demek ki muzari fiillerin sonları nasıl olur arkadaşlar? Muzari fiillerin sonları arkadaşlar evet ötre olabilir, fetha olabilir ve cezim, e, cezim olabilendir. Önünde nasıl ve cezim edatları olmazsa sonu öteri olur. Evet arkadaşlar.
E, ikincisi sonu elif, elif nun ile biten ef'alu hamse, elif faildir. Bak bakın bu elifler var ya arkadaşlar. Bu fail konumdadırlar bunlar. Elif nun ile bitmiş ya. Elif ile biten ef'alu hamse, buna ef'alu hamse deniliyor. Elif faildir. Nun harfi ötre yerine kabul edilir. Bak sonu vav nun olan vav faildir. Nun harfi ötre yerine kabul edilir. Bak burası arkadaşlar. E, dikkat ettiniz mi? Bak a, bu e, evet nun e, ötrenin yerine kabul ediyoruz. Vav faildir burada arkadaşlar. Ama burada e, bu ekleri almayan doğrudan ötre geliyordu. Ama bu nun ötrenin yerine kabul ediyor. Bu vav da faildir arkadaşlar. Evet. E, bak dördüncü maddemizde e, eli, e, elif, te, nun, ye, eneytu kelimesindeki harfler muzari harflarıdır ve muzari fiillerin başına gelirler. Bu e, e, evet bu harflerle muzari fiili anlaşılır arkadaşlar. Dersimiz burada bitti kıymetli arkadaşlar. Rabbim hepinizden razı olsun. Yüce Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.